Embriyo kalitesini iyileştirmek için neler yapılır? Aslında bu sorunun cevabı maalesef yok. Çünkü iyi kalitede bir embriyo elde edebilmek için kadının çok iyi bir şekilde yumurtalıklarının uyarılması, elde edilen yumurtaların çok iyi bir şekilde döllenmesi, bu döllenmeyi yapacak spermlerin şekil, hareket, genetiklerinin çok iyi olması, elde edilen embriyonun da çok iyi koşullarda büyütülmesi ve saklanması gerekir. Bütün bunlar sağlandığında iyi, güzel görüntülü, kaliteli bir embriyo elde edilebilir. Ancak bu koşulların sağlanmasına rağmen, yani kadın yaşının genç olması ya da genç olmaması ancak çok iyi yumurta büyütülmesi, elde edilmesi, çok iyi koşullarda çok iyi spermlerle döllenme yapılmasına rağmen kötü kalitede embriyoların elde edilmesi durumunda neler yapalım? Bu durumda kadın yumurtalarına müdahale şansımız pek yok. Yaşa da müdahale şansımız pek yok. Ancak spermlerin elde edilmesi için bir takım farklı yöntemler kullanılabilir. Bu spermlerin genetiklerinin daha az hasarlı olanları seçilebilir. Büyüteç ya da büyük mikroskop altında sperm seçimi uygulanabilir. Spermlerin özel bir takım yöntemlerle süzüldükten sonra olanları ayıklanıp kullanılabilir. Testiküler dediğimiz, TESA dediğimiz, yani hayalardan iğne ile direkt spermler kullanılabilir. Veya spermler elde edildikten ve döllenme işlemi yapıldıktan sonra bir takım farklı büyüme sıvıları içerisinde embriyolar inkübe edilebilir, bekletip büyütülebilir. Yani yumurtalara çok bir müdahale şansımız yok. Ancak sperm iyi seçilebilir. Seçilmiş ve döllenmiş spermle bu yumurtalar, yani elde edilmiş embriyolar ise farklı kültür ortamlarında büyüme sıvıları eklenerek bunlar son aşamaya getirilebilir.